Oyak Maluliyet Yardımı. Maluliyet Yardımı nedir? OYAK üyelerinin herhangi bir kaza, yaralanma ya da hastalık gibi nedenlerle görevlerini tam ya da kısmi olarak yerine getiremedikleri durumlarda yapılan kısmi veya tam ve daimi maluliyet yardımıdır. Maluliyet yardımından hangi koşullarda yararlanılabilir? Maluliyet yardımından görevdeki tüm daimi ve geçici OYAK üyeleri OYAK Kanunu'nun gerektirdiği şartları sağlamaları durumunda yararlanabilirler. Emekli maaşı sistemi üyeleri maluliyet yardımından yararlanamaz. Maluliyet yardımı limiti nasıl hesaplanır? Maluliyet yardımı limiti, üyenin aidat esas maaşı, Harp Okulu mezunu bir yıllık albayın aidat esas maaşından düşük ise, albayın aidat esas maaşının 20 katı, yüksek ise kendisine ait aidat esas maaşının 20 katı olarak hesaplanır. Kısmi maluliyet yardımı nedir? Kısmi maluliyet yardımı, kaza veya yaralanma sonucu bir uzvun kaybı ya da bir kısmının vazife görememesi durumunda OYAK Kanunu'na ekli iki nolu tablodaki oranlara göre belirlenen yardımdır. Kısmi maluliyet yardımına başvuru nasıl yapılır? Kısmi maluliyet yardımından yararlanabilmek için kesin işlemli sağlık kurulu raporu ve iletişim bilgilerini içeren dilekçeyle başvuru yapılması gerekir. Ayrıca ilgili kuvvet komutanlığından veya üyeden kaza ya da yaralanmanın safhatını belgeleyen diğer belgelerde talep edilebilir. Kesin işlemli sağlık kurulu raporunun yetersiz olduğu durumlarda Ankara Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden ek rapor istenir. Tam ve daimi maluliyet yardımı nedir? Tam ve daimi maluliyet yardımı herhangi bir kaza, yaralanma ya da hastalık sonucunda bir işle meşgul olma imkanından kesin olarak mahrum kalınması durumunda yapılan yardımdır. Tam ve daimi maluliyet yardımına başvuru nasıl yapılır? Tam ve daimi maluliyet yardımından yararlanabilmek için kesin işlemli sağlık kurulu raporu ve iletişim bilgilerini içeren dilekçeyle başvuru yapılması gerekir. Bu raporun yetersiz olduğu durumlarda Ankara Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden ek rapor istenir. Maluliyet yardımına başvuru için süre kısıtlaması var mıdır? 205 sayılı OYAK Kanunu'nun 27. maddesi gereği kesin işlemli sağlık kurulu raporunun onaylanmasından itibaren 1 yıl ve kaza veya yaralanmanın meydana geldiği tarihten itibaren 5 yıl içerisinde başvuru yapılmalıdır. Aksi takdirde maluliyet yardımı başvurusu zaman aşımına uğramış sayılır. Maluliyet yardımı ile ilgili her türlü sorunuz için 0312 415 61 00 numaralı telefondan OYAK Çağrı Merkezi ile görüşebilirsiniz.